Olarak ilk oturumda da olsa dinlenilmeyecektir. Mahkeme ilk duruşmada dava şartları, ilk itirazlar, hak, e, hak düşürücü ve zaman aşımı süre hakkında tarafları dinleyecektir. Ön inceleme aşaması yazılı usulde olduğu gibi hakimin yapacağı ilk değerlendirme dava şartları, ilk itirazlar, hak düşürücü süre, zaman aşımı konusunda olmalı. Bunlara ilişkin itirazlar karara bağlanmalıdır. İkinci aşama ise tarafların anlaştıkları ve anlaşamadıkları hususların tek tek tespitiyle bunların tutanağa alınması işleminden ibarettir. Üçüncü aşama tarafların sulhe davet edilmesiyle söz konusu olur. Bu aşamalarda eğer dava sonuçlanmamışsa artık tahkikat aşamasına geçilir. Yazılı usulde taraflara davayı iki kez takipsiz bırakma hakkı verilmişse de basit yargılama usulünde yalnızca bir defa dava takipsizlikle sonuçlanabilir. İkinci kez takipsiz bırakılması durumunda davanın açılmamış sayılmasına karar verilecektir. Gerekçeli karar, kararların taraflara tebliğ konusunda e, değişen yeni bir yargılama, e, yeni bir e, Yargıtay'ın uygulaması söz konusu. E, bununla ilgili de size kısaca bilgi vermek istiyorum. E, Anayasa Mahkemesi'nin yirmi Mart iki bin on dört tarihinde verdiği bir kararla e, artık iş mahkemelerinde de gerekçeli kararların taraflara tebliğ zorunluluğu getirildi. E, Anayasa Mahkemesi'nin kararında E, hak ihlalinin olduğu kanısına varıldı. Somut uyuşmazlık kısaca şöyle, e, iş mahkemesinde ön inceleme aşamasında davanın reddiyle sonuçlanıyor. E, aleyhine karar verilen taraf e, ön süre tutum dilekçesi veriyor ve gerekçeli karar yazıldığı tarihte, gerekçeli kararın yazılmasıyla birlikte gerekçeli temyizini yazacağını belirtiyor dilekçesinde. Ancak gerekçeli temyiz dilekçesi, gerekçeli karar kendisine tebliğ edilmeden dosya Yargıtay'a gidiyor ve Yargıtay tarafından onanıyor. E, bu durumda taraf bunu e, Anayasa Mahkemesi'ne taşıyor ve diyor ki ben gerekçeli kararı görmeden dosya onanmıştır. Ben savunma hakkımı kullanamadım, temyizimde gerekli olan hususları belirtemedim. Burada bir hak ihlali vardır diyor ve yargılama hakkının ihlali yönünde de Anayasa Mahkemesi bir karar veriyor. Daha sonra bu karar Hukuk Genel Kurulu'nun da gündemine alınıyor. yirmi iki Ocak iki bin on beş tarihli verilen Hukuk Genel Kurulu kararında da yine Anayasa Mahkemesi'ne atıf yapılmak suretiyle artık gerekçeli kararların mutlaka tebliğ edilmesi ve temyiz dilekçelerinin tebliğ edilmesi gerektiği yönünde Hukuk Genel Kurulu bir karar veriyor. E, bu belirttiğim hususlar dışında e, kısaca şu noktada da bilgi vermek istiyorum eğer zamanım varsa. E, İş yargısında ön inceleme aşaması tamamlandıktan sonra tahkikat aşamasına geçilir dedik. Tahkikat aşamasında öncelikle tarafların delilleri toplanır. Ee, daha, daha doğrusu ön inceleme aşamasında toplanmış olan delillerin ayrıntı olarak incelemesine geçilir. Burada taraf tanıkları dinlenir. Genelde iş yargısındaki sürecin uzun olması ve e, çok fazla iş yükünün çok fazla olması, çünkü iş mahkemelerinde gerçekten iş yükü çok fazla. E, genelde iki tanıkla sınırlı olarak e, mahkeme hakimi e, dosyayı tamamlar. Çok e, ayrık bir durum olmadığı sürece. E, iki tanık dinlenir. Bu iki tanık dosya kapsamındaki uyuşmazlıkla ilgili dinlenir. Örneğin eğer bir alacak davası söz konusuysa, örneğin işçi kıdem, ihbar, fazla mesai ücreti, e, hafta tatili ücreti alacaklarını alamadığı gerekçesiyle bir dava açmışsa, tanığın dinlenilmesi aşamasında tarafların çalıştıkları, tabii tanık sadece bildiği ve görgüye dayalı bilgisi olduğu düşünüldüğü için çalıştığı süre içerisinde davacının çalışma süresi, ne kadar ara dinlenme kullandığı, aldığı sosyal yardımların olup olmadığı, eğer ücret konusunda bir uyuşmazlık varsa bunun belirlenmesi yönünde bir inceleme yapar. Ve eğer kıdem ve ihbar tazminatı talepli bir davaysa feshe bağlı olarak işte iş akdinin feshinin kimin tarafından yapıldığı, hangi gerekçeyle yapıldığı, haklı olup olmadığı noktasında bir takım belirlemeler yapılabilmesi için tanığa soru sorar. Tanıkların beyanı alınıp dosya kapsamındaki diğer delillerin tamamı toplandıktan sonra eğer e, iş e, teknik anlamda bir bilirkişi incelemesini gerektiriyorsa e, şu anki e, mevcut durumda dosyaların büyük oranda bilirkişiye gönderiliyor. Bilirkişi tarafından hukuki değerlendirme ve hesaplama yapılır ve e, sonuç ve kanaat, nihai takdir ve değerlendirme mahkemeye ait olmak üzere dosyaya sunulur ve bu yönüyle de mahkeme karar verir. Yargısal süreç bu şekildedir. Temyiz aşamasında e, işçilik alacaklarında e, Yüksek Yargıtay'da şu an üç tane daire e, çalışma dairesi olarak çalışmaktadır. E, bunlar dokuzuncu Hukuk Dairesi, yirmi ikinci Hukuk Dairesi ve yedinci Hukuk Dairesi'dir. E, tespit davaları onuncu Hukuk Dairesi'ne, e, tazminat davaları da iş yargısına bağlı tazminat davaları da on ve yirmi birinci Hukuk Dairesi'ne dağılmaktadır. E, buradaki iş yükünün de tabii ki fazla olması nedeniyle e, süreç yargılamanın uzamasıyla getirilen bir takım sıkıntılar da mevcuttur. Ee, sormak istediğiniz noktalar varsa sorularınızı cevaplayabilirim. Yoksa bu konuda söylenecek çok şey var ama süremi çok aşmak istemiyorum. Bu nedenle e, size bırakıyorum.
Avukat Çiğdem Yorulmaz'a bu kapsamlı ve güzel sunum için teşekkür ediyoruz. Aslında konu çok genel olarak isimlendirilmiş. O yüzden e, panelistlerin işi biraz zor. E, her şeyden bahsetmek istiyorlar. E, şimdi sözü Sayın Altan Liman'a bırakıyorum. Buyurun Altan Bey.
Teşekkür ederim. Öncelikle kendimi kısaca tanıtarak başlayayım. Ben Avukat Altan Liman. doksan yedi yılında T E D Ankara Koleji'nden, iki bin bir yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. iki bin altı yılında da Amsterdam Hukuk Fakültesi'nde yüksek lisans yaptım. Hollanda Dışişleri Bakanlığı bursuyla.
Ee, öncelikle bu son konuşmaya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, burada olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Ee, ELSA'yı da bu başarılı organizasyondan dolayı kutluyorum. Kendi staj e, deneyimimden bahsedeyim isterseniz çok kısaca. Ben e, lise, üniversiteden mezun olduktan sonra tesadüfen Lisemi Mezunlar Derneği'nin e, müdürüyle konuşurken kendisi bana işte Hakan abi var, onun yanına git istersen bir görüş demesiyle benim staj hayatım şekillendi. Yani hiçbir e, şekilde okulda veya e, okul sonrasında bir bilinçlenme almadan tamamen tesadüf eseri e, bugün öğleden sonraki ilk konuşmayı yapan Hakan Çınar abimin e, bürosunda staj yapma imkanı buldum ve şanslıydım diyebilirim. Ama e, şu anda ELSA'nın ve üniversitenin, Ankara Barosu'nun bu şekilde etkinlikleriyle öğrencilere yönelik bir bilgilendirme yapılmasını çok faydalı buluyorum. Sizler en azından stajınızı yapacağınız e, alanı ve büroyu seçmekte bizden daha şanslısınız diye düşünüyorum. Bugün e, öncelikle şunu sormak istiyorum. Hepiniz hukuk fakültesi öğrencilerisiniz. Hangi, kaç taneniz avukat olmak istiyor? Bir ellerinizi görebilir miyim? Büyük çoğunluk avukat olmayı düşünüyor anladığım kadarıyla. Kendi bürosunu açmayı düşünen arkadaşlarım var mı? Nihayetinde yine yarı yarıya kendi bürosunu açmayı düşünen arkadaşlarımız da var. Peki e, bu arkadaşlar hiç adliyeye gittiniz mi veya mahkeme süreci görenler var mı? Duruşma izlediniz mi? Duruşma izleyenleri göreyim. E, oldukça bilinçli ve bayağı bir kalabalıkmış. Herhangi bir hukuk bürosunda çalıştınız mı? Staj yapanlar. Yine güzel bir sayı var. Benim e, önereceğim konu, evet şaşırdım aslında sayının fazlalığından dolayı. Benim önereceğim konu da sizlere e, her yaz mutlaka bir hukuk bürosunda staj yapmanız. Bu size ne sağlayacaktır? Hep farklı hukuk e, dallarında, farklı bürolarda farklı alanları görme imkanı sağlayacak. Böylelikle gerçek resmi stajınızı başlattığınızda ne istediğinizi daha iyi öğrenmenizi sağlayacaktır. Bu da bütün meslek hayatınızı şekillendirecek bir karar aslında. Yani yapacağınız staj sizin meslek hayatınıza yön verecektir. Hem ufkunuzu o doğrultuda açacaktır hem de bütün meslek hayatınızı, kariyerinizi, e, ekonomik durumunuzu dahi etkileyecektir. Neden iş hukuku? İş hukuku, iş hukukunu niye seçersiniz? Aslında e, arkadaşlarımın çoğu kendi bürolarını açmayı düşünüyorlar burada. Kendi büronuzu açtığınızda işler sizi beklemiyor. Yani uluslararası deniz ticareti davası bir anda gelip sizi bulmuyor veya herhangi bir uluslararası tahkim davası sizi bulmuyor. Pratikte en çok rastlayacağınız konular İcra hukuku olur. Ne olur? E, eşiniz, dostunuz, işte babanızın arkadaşı vesaire bir senet getirir. Ya şunu takip et, icraya koyalım der. Böyle bir başlangıç olabilir. Onun dışında yine çevrenizde gördüğünüz kişilerden iş hukuku, iş hukukuyla alakalı bir takım sorular alabilirsiniz. Bu da nedir? İşte gittiğiniz bir kafede, oturduğunuz bir restoranda avukatım dediğinizde mutlaka herkesin iş hukukuyla ilgili bir sorusu vardır. Ceza hukuku örneğin, örnek olarak söylüyorum. Herkes ceza hukukuyla hayatı boyunca hiç karşılaşmadan yaşayıp ölebilir. Ama iş hukukuyla mutlaka günün birinde gerek işveren olsun gerek işçi tarafı olsun mutlaka karşılaşırsınız. Şöyle bir istatistiki çalışma e, yaptım. E, iki bin on üçte toplam dört yüz yedi bin iş davası açılmış Türkiye'de. iki bin on üç yılı bu Adalet Bakanlığı'nın istatistiki bilgilerinde. Bunun yüz otuz sekiz bini İstanbul'da, altmış dokuz bini Ankara'da açılmış. Karşılaştırma yapacak olursak açılan ticaret davası sayısı yüz elli yedi bin, yani neredeyse üçte biri kadar ticaret davası açılmış. İş davalarının yoğunluğunu buradan görebilirsiniz. Aynı şekilde iki bin on dört yılında Yargıtay'daki dosya sayısının iş mahkemelerine, yani hukuk dairelerine gelen dosya sayısının toplamı beş yüz altmış bir binken bunun yüz elli iki bini, yani dörtte birinden daha fazlası iş ve sosyal güvenlik hukukuna tabi. Dolayısıyla avukatlığa başladığınızda karşılaşacağınız e, en yaygın hukuk dalının iş hukuku olduğunu buradan görebilirsiniz. Aynı şekilde mahkeme sayısında da bu örneği görüyoruz. Ankara'da yirmi beş tane Sincan ve çevre e, iş mahkemeleri dahil olmak üzere yirmi beş iş mahkemesi varken on beş ticaret mahkemesi bulunuyor. İstanbul'da toplam seksen iki iş mahkemesi bulunurken otuz üç ticaret mahkemesi bulunuyor. Yani iş mahkemeleri sizin uygulamanızın özellikle serbest meslekle uğraşacak, kendi bürosunu açacak arkadaşların veya başka bir büroda veya bir şirket içerisinde e, ücretli avukat olarak çalışacak arkadaşlarımın en çok karşılaşacağı alan olarak görünüyor. E, bunun dışında uzmanlaşma tabii ki önemli. Uzmanlaşma önemli ancak her alanda iş hukukuyla karşılaşacaksınız. Yani siz şirket birleşme devralması da yapsanız mutlaka bunun iş hukukuyla alakalı bir tarafı olacak. Çünkü şirketlerin de e, çalıştırdığı işçiler, bu işçilerin kıdem yükleri o şirketin değerini de etkileyen konular. Her alanda, ceza hukuk alanında da, iş kazalarında biz ceza ile de karşılaşıyoruz. Bütün bu alanlar aslında uzmanlaşsak bile birbirleriyle ba- bağlantılı. Dolayısıyla e, bir önceki sunumdaki meslektaşımın değindiği gibi biraz bütün konulara ilişkin de genel bir bilginiz olmasını tavsiye ederim. Yani sadece bir alanda e, uzmanlaşmak tabii ki faydalı olacaktır ama sosyal çevrenizde size sorulacak sorulara en azından cevap bile, verebilecek kadar bir bilgi sahibi olmanızı tavsiye ederim.
Benim sunumum bu kadar olacak. Eğer e, arkadaşlarımdan soru sormak isteyen olursa seve seve yanıtlamaya hazırım.
E, teşekkür ediyorum Altan Bey. E, değerli arkadaşlar, e, Altan Bey'in de söylediği gibi meslek hayatınızda iş hukuku sorunlarıyla çok sık karşılaşacaksınız. Bence e, panelistleri karşınızda bulmuşken e, aklınızdan geçen tüm soruları sormanızı tavsiye ederim. E, soru soracak arkadaşlarım varsa e, kendilerine söz vereceğim. Buyurun efendim.
Ee, Hande Altuğ, Başkent Üniversitesi Hukuk Son Sınıf öğrencisiyim. Ben e, kıdem tazminatı ile ilgili bir şey soracaktım. E, sömestr tatilinde bir haberde kıdem tazminatının kaldırılması ile ilgili bir e, haber duymuştum. Bu işçi aleyhine olan bir e, sonuç olur e, olduğu gibi, göründüğü gibi. Bunun hakkında ne, ne düşünüyorsunuz? E, veya şu an kıdem tazminatları işçi e, lehine halen devam ediyor mu? Bunu soracaktım.
Teşekkür ediyorum. Çiğdem Hanım, siz yanıtla.
Ee, sorunuz için teşekkür ediyorum. Kıdem tazminatı ile ilgili şu an yapılan herhangi bir değişiklik yok. Uygulama aynen devam ediyor. Mülga bin dört yüz yetmiş beş sayılı kanun on dördüncü maddesi halen yürürlüktedir. Kıdem tazminatı fonunun uygulanması ile ilgili getirilmesi planlanan bir e, düzenleme var. Yalnız bu yaklaşık e, belki yedi sekiz yıldır üzerinde konuşulan bir husus. E, ancak bununla ilgili halihazırda e, meclisin önüne gelmiş olan bir tasarı yok. Kıdem tazminatı fonunun e, işçiler açısından e, uygulamasının nasıl olacağı, lehe bir uygulama sağlayıp sağlamayacağı ancak bunun uygulanmasıyla e, biraz daha ortaya konulabilecek bir nokta. Çünkü e, biliyorsunuz ücret garanti fonu, belki duymuşsunuzdur, e, ücret garanti fonu işsizlik ödeneğinin e, içindeki bütçeyi kullanan bir fon. Bu uygulamaya konulduğunda işçi lehine uygulanacağı düşünülerek ücret garanti fonu düzenlemesi getirildi. Ancak şu an uygulaması yok. Sebebi ücret garanti fonunun şartlarının işçilerin sağlayamayacağı kadar ağır koşullara bağlanmış olmasından kaynaklanıyor. Kıdem tazminatı fonunun da benzer şekilde gelmesi durumunda zaten uygulanma kabiliyeti olmayacaktır. Bu nedenle öncelikle mevcut halihazırda gelen bir tasarıyı görmek lazım ve uygulamasını bilmek lazım. Hemen e, konu gelmişken isterseniz ücret garanti fonundan kısaca bahsedeyim bilmeyen e, meslektaşlarımız için. E, ücret garanti fonu işçinin e, işveren tarafından ödenmeyen son üç aylık ücretini karşılaması için getirilmiş bir fon. E, ancak bu fonun uygulanması öyle şartlara bağlanmış ki örneğin İşverenden bir yazının alınması gerekiyor. İşveren ben son üç ayı ödeyemedim diyecek ama işveren ortada yoksa, e, gitmişse, bulamıyorsak bu durumda o yazının zaten alınabilme şansı yok. Ya da son bir yıl içerisinde iş yerinde çalışma, e, iş akdine bağlı işveren yanında çalışma koşulu getirilmiş. Ancak sizin bir dava açtığınız zaman yargılama sürecinin bir buçuk yıldan önce bitmediğini düşünürsek zaten son bir yıl içerisinde iş yerinde çalışma koşulunun sağlanması da e, imkansız hale geliyor. Dolayısıyla bir takım koşulların ağırlaştırılması bu ücret garanti fonundan yararlanmasını da yararlanılmasını da mümkün kılmıyor. Dolayısıyla fon konusunda çok fazla bir şey demek mümkün değil. Ancak kıdem tazminatının uygulanması aynen devam ediyor. Bir tam yılı dolduran işveren, işçi eğer kıdem tazminatını e, alma koşulları da mevcutsa, yani yasada belirtilmiş olan talep koşullarını sağlamışsa kıdem tazminatına hak kazanır. Kıdem tazminatı işçinin bir aylık brüt ücreti üzerinden hesaplanır. Ancak bunu bu çıplak ücretin üzerine işçiye sağlanan tüm sosyal yardımların da ilavesi gerekir. Ve dolayısıyla bulduğumuz giydirilmiş ücret üzerinden kıdem tazminatını hesaplar. Net e, kıdem tazminatına dönüştürürken sadece damga vergisi düşmek suretiyle de kıdem tazminatını net miktara çeviririz. Rica ederim.
Başka e, soru sormak isteyen arkadaşım? Peki, bu sessizlikten herhangi bir sorun olmadığını anlıyoruz. Teşekkür ederiz. E, bu arada benim bir sorum oldu. Ben Çiğdem Hanım'a Altan Bey bir sunum yaparken özellikle e, açıklamasını rica ettim kendisinden. Çünkü yirmi ikinci geçen yani dönemlerde yirmi ikinci Hukuk Dairesi ile dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin kıdem tazminatının belirli veya belirsiz olması noktasında bir fikir ayrılığı çıktı. Ee, daha sonra da kısmi dava açılıp açılmama konusu söz konusu oldu iş davalarında. Ee, ben bu konuyu çok gündemde olduğu için Çiğdem Hanım'dan kısaca açıklamasını rica ediyorum. Sizin de yararlanacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Çiğdem Hanım, buyurun.
İşçi alacağına konu edilebilecek e, kıdem tazminatı, ihbar tazminatı veya geniş anlamda tüm ücret alacaklarında biz bu davaları açarken belirli alacak davasına mı konu edeceğiz yoksa belirsiz alacak davasına mı konu edeceğiz noktasında çalışma daireleri arasında farklı düşünceler mevcut. dokuzuncu Hukuk Dairesi e, biraz sonra belirteceğim iki gerekçe, özellikle temel iki gerekçeye dayalı olarak işçi alacağına, işçi alacaklarına konu edilebilecek olan kalemlerin belirsiz alacak davasına konu olduğu yönünde bir görüş beyan ettiler. Kararları da bu yönde geliyor.
E, dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin gerekçesi şu. E, biz bu kanunu ulus, uluslararası bir mevzuattan aldık ve orada bilirkişi incelemesini gerektiren tüm hususlar belirsiz alacak davasına konu olur deniliyor. E, zaten bu mevzuatta, bu kanunun gerekçesinde de bu husus vurgulanıyor. Dolayısıyla bizim iş yargısında da e, işçi alacaklarının hesaplanması yönünden bir bilirkişi incelemesi gerekli olduğu için belirsiz alacak davası olarak açılması gerektiği konusunda dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin görüşü mevcut. Ee, ancak yirmi ikinci Hukuk Dairesi bunun aksi yönünde e, görüş beyan etti ve kararları da bu yönde geldi. yirmi ikinci Hukuk Dairesi de diyor ki e, burada biz şunu belirlemeliyiz. Öncelikle bu alacak belirlenebilir nitelikte mi? Yani bu alacağı oturup hesaplayabiliyor muyuz? Elimizdeki verilerle eğer hesaplayabiliyorsak talep farklı bir şeydir, ispat farklı bir şeydir. Talep edilirken belli ölçütler elimizde varsa o zaman bu ancak belirli alacak davasına konu edilebilir. Zira uygulamada her ne kadar bilirkişi incelemesi birçok davada uygulan, uygulana gelmekte ise de aslında teknik anlamda her davada bilirkişi incelemesine gerek yok. Bu tamamen yargı sürecinin yoğunluğundan kaynaklanan, mahkemelerin iş yükünden kaynaklanan bir durumdur diyorlar. Dolayısıyla eğer biz alacağı belirleyebileceğimiz ölçütlerimiz varsa biz bunu belirsiz alacak davasına konu edemeyiz. Belirli alacak davasına konu edebiliriz diyorlar. E, ya da kısmi dava açabiliriz diyorlar. Peki kısmi dava dediğimiz şey nedir? E, halihazırda yakın bir tarihte, şu an tarihini anımsayamayacağım, E, belirli alacaklarda kısmi dava açılamaz şeklindeki düzenleme iptal edildi. Bu iptal edilmeden önce evet ortada biraz e, kanunun lafzından kaynaklanan bir karışıklık mevcuttu. dokuzuncu Hukuk Dairesi, madem ben kısmi davayı belirli alacağı konu edemiyorum, peki ben nasıl o zaman belirli alacağı konu edilen bir alıcı, e, edebileceğim bir alacağı nasıl kısmi davayı konu edebilirim diyordu ve aslında da çok mantıklı bir gerekçeye de oturuyor bu. Ama bu düzenlemenin iptaliyle birlikte aslında yirmi ikinci Hukuk Dairesi'nin şu anki görüşü biraz daha e, temele oturdu. Ee, burada yapılması gereken şey şu. Eğer ben davayı açarken, burada yirmi ikinci Hukuk Dairesi'nin görüşünden yola çıkarak bunları söyleyeceğim. Çünkü Ankara mahkemeleri zaten yirmi ikinci Hukuk Dairesi ile çalışıyor. Ee, eğer ben davayı açarken çalış, işçinin çalışma süresini biliyorsam, yani işçi